Nasıl yardım ederiz ki? Yardım edebilirsin. Dostlarını kurtar ve kurtların iyi olabileceğini kanıtla. Ne diyorsun? Hadi! Süper Kertenkele tutuşu. <laughs> Yaklaştığımız zaman ulu. Ulumaya karşı ulu. Oğlum asla öyle güçlü olmaz ki. İyi kurdun uluması en güçlü ulumadır. Kahraman olma vakti geldi. <laughs> yip, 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 yip. <laughs> Müthiş uludun Kevin. Bu iyi bir kurt uluması. Hadi buradan gidelim hemen. Beni düşürme Kertenkele çocuk. Beni düşürme. ve <laughs> <Kertelkeleler> aşkına. <laughs> Sadece iyi Kevin olmadın, muhteşem oldun. Seni seviyoruz Kevin, sen müthişsin. Şimdi lütfen sürüye geri döner misin? Lütfen. Evet de dönerim. Sadece sürü değiliz. Biz bir aileyiz. Yani bir kurt bazen iyi olabilir mi? Evet, 40 yılın kurt başında olur. Çocuklar, çok komiksiniz. <laughs> ben daha komiyim. Ben en komiyim canım. Hoşçakal evet, çocukken... kurt. Kertenkele kurt mu? Ya da kurt kertenkele. Pijam askeriler alkışı hak etti. Çünkü, Çünkü gecelerimiz kahraman, kahraman oluruz. Gerçekten mi? Yeni karargahın kontrolünü ele geçirebilir misin? Fazla yüksekti. Menzil dışında. Bu plan çok riskli gibi ama. Fakat çok beğendim. Dostlar emin misin Pijada dostum? Çok doğru. Kahraman olma vakti geldi. güzel karargahım. Geri dönmek çok güzel. Evet ama müthiş robot dostumuz olmasa buranın tadı olmazdı. Teşekkürler Pijo Robot. <gülüyor> <gülüyor> o bir dans makinesi. Pijo alkış hak etti. Çünkü <laughs> geceleri... araca. Zaman yok. Şehri basmadan önce bu balçığı durdurmalısın. Haklısın. Kertenkele'nin başka bir yönünü göstermeliyim. Kahraman olma zamanı. <laughs> ah, tamam, bir daha dene. işe yarıyor. Ninjalin olar. Baybuş dalışı sayılmaz. Ama yerken kere için fena değil. Kedi için küçük bir sıçrama. Yerken kereler içinse büyük bir adım. Bir, iyi bir, bir şeyi yap. Pijamaskelilere sakın bulaşma. Olamaz. Evet. Başardı. Yaşasın. Bakın sadece süper güçlü olan değilmişim. Aynen öyle. Ama e, hazır gelmişken ee, sorun değil. Süper kertenkele kasları. Haklısınız. Daha gerçekten özel. Burası kaslı bir kertenkeleden fazlası olduğumu öğrendiğim yer. Pijama askeriler günü kurtardı. Çünkü Şirin. geceleri biz kahraman oluruz. Ay. Felaket vakumunun sonu geldi Romeo. Robot! İmdat! Geldim efendim. <gülüyor> İmdat! <laughs> Amanın düştüm. Bence robota karşı çok serttin. Sana çok yakıştı. Süper kertenkele kasları. <laughs> Ağaç, ata, ata, ata. Evet. Seni kurtaracağım efendim. O olamaz. <laughs> Bu biraz iz bırakacak. ...kendim gibi hissettim. Kedi çocuk döndü. Aa, gelecek sefere... ...görürsünüz pijama <laughs> Belki güçlerim... ...geri geldi mi bakmalıyım. Yani emin olmak için. Süper kedi hızı. Aa. Sizi kandırdım değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Yaşasın evet. Bu kalemunlar aşkına... ...başardık. Evet. Cemal askerler günü kurtardı. Çünkü gecelerimiz kahraman olur. Yine kırmızı ışık. Yeşil ışık oynayalım. Ebe ben olurum. Ha? Aa, ee... sobe ebe. <laughs> robot Efendim öyle sevinecek ki Aha parası yıkılıyor oh. Buradan çıkmamız gerek Çatlak kapanıyor Aferin sana ay kız Hayır Hayır Robot kazmaya devam et Çok geç Kristal gitti Özgünüm efendim oh. oh. Sahi mi? Çatlak Şimdi hiç alamayacaksın Romeo. Bu sizin yüzünüzden oldu. Ve ay kızın. Başardın. Aynen dediğin gibi ayı kurtardın. Harikasın. Bunu vermemeyi öyle istiyorum ki bilemezsiniz. Ah, hayır. Ben bir söz verdim. Hem siz olmasaydınız ay ve kalem yok olacaktı yani, değil mi? Teşekkür ederiz Ay kız. Ee, sana güvenmediğim için de özür dilerim. Seni suçlamıyorum. Yani ben kötülerden biriyim. Ha! Çok dokunaklı. Resmen gözlerim yaşardı. Ama bakın benden... Ama gelecek sefere normale dönelim. Bana karşı sizler. İple çekiyorum. <laughs> Pijamas kediler alkış hak etti. Çünkü kedilerimiz kahraman olur. Bu gizli bir güç değil ki. Hızlı hareket ediyor o kadar. Bir nanosaniye dur. Kırılamaz bir kafes, ha? Güce gerek yok arkadaşlar, yuvarlanın. Güç kemeri yetişiyor. Tabii güçlerimizi teker teker yenebiliyor olabilir. Ama birlikte yenilmez oluruz. Süper baykuş tüyleri. <laughs> Efendim ağır yapma makinesi. <laughs> Robot ağır oldu. Çok ağır oldu. Süper kedi hızlı. Şimdi kim güçsüz kaldı Romeo? Bunu karargahta tutacağız. Güvenli bir yerde. Oh, ama o çok sürtüm. Sizi yakalayacağım pijama askeriler. Sizi ve baykuş tüylerinizi, kedi çizgilerinizi, kertenkele kalkanlarınızı... Bakın en önemli gücümüzden söz etmeyi unuttum. Pijat tarzı ekip çalışmamızdan çünkü... ...bunu yapmazsak yeni güçlerimizin ne anlamı var ki değil mi çocuklar? Hı? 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 Pijama askeriler alkışı hak etti. Çünkü gecelerimiz kahrolsun. <laughs> oh. oh. <laughs> Ondan uzak durun. O benim. Gece ninjası ortada yok. Anlaşılan yenildiğini artık anladı. Ama pastayı da riske ettin. Ama sonuçta aldık. Ayrıca bu usta feng balonlarını da. Beni hiç dinlemiyorsun. Kertenkele partisi olacak. Sadece bunu düşünüyorsun kertenkele. Ne kadar güzel göründüklerine bir baksana. <laughs> Muhteşem usta feng pastası. Ben kertenkele pastası istiyorum. Ama anlaşılan buna kaldık. Ama değişmek ister misin benimle? Oh. Asla! Hey! Evet, değişelim. Hayır, usta pastası mı? Evet, bu harika bir pasta. Gerçekten oh. harika. Öncelikle buraya basarsan... Ha? E, neler oluyor? E, bu normal bir pasta değil. Bu bir yapışkan kremalı ninja yıldızı atan pasta. Yapışkan <laughs> kremalı ninja yıldızı atan pasta mı? En üstteki kata kadar ışıklar yandığında her yere krema saçmaya başlar. Ve herkes kremayı temizlerken de her yere yapışırlar. Ve partimi mahvetmekte neymiş görürler. <laughs> Herkese krema yapışırsa hiçbiri kertenkelenin partisine gelemez. <laughs> Üzgünüm kertenkele. Hepsi benim hatam. Bir hata yapmış olabilirim ama şimdi benim bir fikrim var. Kahraman olma zamanı. Yaşasın. <laughs> <İlesesin. gülüyor> Şimdi mumları üfleyelim. <laughs> bu sesler de ne böyle? Unutmayın ilk bilen kazanır. kazandım. Bu kafasız pijama askeriler ne yapıyor? <laughs> Durun bakalım. Bu da bir oyun mu yani? Hadi bir kere daha. <laughs> Sürüngenler aşkına neler olur? Çocuk dondurucu kalkanımın tadına baktı. Kimse ay evime giremeyecek ve kimse benim heykelimi de alamayacak çünkü o benim, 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 benim! Hmm. Ah. Ha. O uzun süre senin olmayacak. Ay kızı, sen kazandın. Heykel senindir. Biz gidiyoruz. Sonunda doğru yolu bulacağınızı biliyordum. Peki ya Kertenkele? Merak etme, onu da kurtaracağız. Heykelimi de alacağız. Bunun için yangın çıkışına koşup oradan yan merdivenlerden tekrar çıkman gerekiyor. Şimdi anladın mı? Tamam, öyle diyorsan. Güzel, Hadi kedi çocuk, Kertankele. şimdi. Gerçekten çok güzel heykel olabilirler onlar. Zavallı baykuş. Sen de ay evimin dekorasyonu olmak ister misin? <laughs> Kahraman olma zamanı olabilir. Tamam. Gerçekten sana veriyorum. Bay... E, ay heykeli senindir. Ama kertenkele ve kedi çocuğu bırak. Yani bana mı veriyorsun bunu? Sonsuza dek mi hem de? Evet. Sonsuza dek. Arkadaşlarımı <laughs> rahat bırakır mısın artık? Hmm. Hayır. Hayır mı? Ama ne? Benim kötü olduğumu unuttun mu? Şimdi ben Pije heykeli koleksiyonumu tamamlayacağım. Baykuşku! Şimdi sonraki mekana. Gece ninjasını kovalarken baykuş kızla kertenkeleyi kurtaramam. Beni kandırdı. Baykuş kız haklıydı. Sinirlenmek çok anlamsız. Özellikle ona ve kertenkeleye sinirlenmem. Şimdi kahramana dönüşüp usta feng gibi sakin olacağım. Hay aksi yanlış taraf. <laughs> yardım et. Aa! Lütfen bize yardım et kedi çocuk. Kedi çocuk. Kedi çocuk. L yardım et bize. Sorun yok. Vitesi arttıralım. Süper hızlı kedi. Kedi çocuk sakin kalıp arkadaşlarını kurtaracak planı yapıyor. <laughs> Dikkat et. <laughs> Merak etmeyin. Kedi çocuk geri döndü ve usta Frank gibi sakin oldu. Süper kedi hızı. <laughs> Herkes son durakta insin. Vay canına, ne yolculuktu ama. Kurtardığın için sağ. Ol. Bir şey değil ve size kızdığım için gerçekten çok özür dilerim. Çünkü çok kaybettim. Hiç sorun değil canım. Gerçek kedi çocuk döndü sonunda. Teşekkür ederim çocuklar. Ve bir fikrim var. Eğer Gece Ninja'sı ve Ninja Lino'lar sinirlenirse onları yenebiliriz. Hadi pijamaskeliler <laughs> Şimdi iniyoruz. Saçmalıyorsun. Çakılacaksın. Tabii numara değilse. Kim numara bu? Baykuş ah. kız. Merak etme. iyiyim. Hmm. Artık tek pijama askerinin sesi yetmiyor. Üçününkünü de almalıyım. Ha? Oh, hayır, sesimi kaybediyorum. O oh, bizim de sesimizi çalıyor. Yani daha yani Romeo herkesin sesini alıyor mu? O muhteşem ötesi biri. Ama biz değiliz. Seslerimiz olmadan bir daha onu asla durduramayız. Hepsi de kertenkelenin fırsatı varken sesini almaması yüzünden oldu. Çok beceriksiz. Ah, kahraman olma zamanı mıymış? Rüyanda görürsün sürüngen. <laughs> Bu seslerle ne kötü şeyler yaparım şimdi. Suçu da pijama maskelileri atabilirim. Ah, düşündüğünden de daha iyi bir şey. Neden duruyorum? Acaba motorda mı bir sorun çıktı? Çiçek mi? Ama çiçeğimiz yok ki. Sorun yok. Süper kedi hızı. O parmağını sakın bana doğrultma. Ne dersem onu yapacaksınız. Şimdi yakalayın onları. Ha? Tamam pijamaz askeriler. Şimdi kelebekleri evlerine götürelim. Nazikçe. Merhaba kelebekler. Birlikte uçalım mı? Hadi buradan. Hadi. Hey renklerime bakın kelebekler. Hadi gelin size göstereyim. Ne? Bunu mu seviyorsunuz? Nazik mi olayım? Çok doğru ay kızı. Ben de öyle olacağım. Olanlar için gerçekten üzgünüm kelebekler. Ama size bir sürü çiçek getirmiştim. Alın Lütfen bizimle gelin. İşte bu. Aferin kelebekler. Teşekkür ederim. Ha? Hmm. Ne? Ay mıknatısım sıkışmış mı? <laughs> oh! Durun. Kelebekler. Onlarla gidemezsiniz. Güveler. Nereye gidiyorsunuz güveler? Hala niye bekliyorsunuz siz? Yakalayın Yakalayın dedim size Güve kafalı güveler sizi Aa, Merhaba güveler Siz de mi geliyorsunuz? Bunu çok isteriz Evet size söz nazik davranacağım Hayır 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 Artık hiç yardımcım kalmadı. Bu haksızlık. <laughs> Bakın, neredeyse ay kızını üzüleceğim. <laughs> i̇şte aşkına ne oluyor? <laughs> İki küçük muskutu yatıyormuş iki küçük buz küpü çok üşümüş. <laughs> Kiki kertenkele benim bir planım var. Dur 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 benim bir planım daha iyi. Sürüngenler aşkına. Kendi planımı yapıp kendi gücümü kullanıp onlara gösterseydim keşke. Kahraman olma zamanı. Süper yapışkan kertenkele. Şimdi plan sırası bende. Sen Romeo'nun kızağına olabildiğince çok vurmaya çalışmalısın. Buzda tilt oynamaya hazır mısınız? Ha. Ha. Hey, belki kertenkele'nin planı işe yarar. Hadi, biraz buz kıralım. Hey. <laughs> ha, bu buz kafalılar benim aracımı bozmaya çalışıyor. <laughs> Artık yapacak. Şimdi Romeo'ya buzla dans nasılmış göstereceğim. Yapışkan kertenkele. <laughs> ne haber Romeo? <laughs> Baksana yapışkanlık gücümle buzda sizden daha iyiyim. Tamamen saçmalık. Bu kıza bir dahi yaptı. Yani ben sizin gibi sersemlerin gelip bu muhteşem aracı yenmesi imkansız. Göreceğiz bakalım. Hadi, Hadi kertenkele! kertenkele. Yakalayamazsın ki. Süper kertenkele gücü. Aa! Hayır. Yakaladım Romeo.

Aa. Aa. Oh. Olamaz kertenkele. Al bakalım kuş beyinle. Süper hızlı kedi. Mikrofonu geri ver seni şapşal kız. Aa. Kuyruğum sıkıştı. Aa. Asla. Ben Jaden Houston konserine gündüz gidemiyorsam hiç kimse gidemez. Aa, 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 Jayden mikrofonu benim. benim. Ne istersem ederim. söylerim. Hadi çabuk peşinden gidelim. Çocuklar durun kuyruğumu kurtarmalısınız. O bileti istiyorum. Yardım ederim. Ama ben <laughs> de istiyorum. Süper güçlü kertenkele. <gülüyor> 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 aa, aa. İyi misin baykuş kız? Evet. Harika. Ay kızını yakalamama kim yardım edecek? <laughs> bir şey duydun mu kedi çocuk? Belki küçük kuşlar bileti bana vermeni söylüyordur. Bu zor bir karar. İkiniz de arkadaşımsınız. Bu da ne? Harika. Bu senin flash kız oyuncağın. Aa, aa, her yerde bunu arıyordum ama istersen sende kalabilir. Sağ ol. Sen çok iyisin. O, hayır. Yumurtalar varken arabayı saklayamıyorum. Çok geç. Romeo'yu kaçırmalıyım. O yumurtalarla büyük bir omlet yapacaktık ve onları almaya geldim. Bu çürük yumurtaları mı yani? Benim makinem hepsini çürütüyor. Bu yüzden kırarken daha çok koku çıkıyor bunlardan. Aa çok iğrenç. <laughs> Yakında kokudan kimse evden çıkamayacak. En büyük ben olacağım. Koş bakalım kertenkele bacak. Aa, aa, aa. Aa. İşte koku geliyor. Küçük bacakçık. <laughs> Kurtuldum. Ama kokudan kaçmak için kertenkele mobil lazım bana. Nereye bırakmıştım ki? Kertenkele. Ay, iğrenç kokuyor. Bu kokudan kurtulmamız gerek. Kertenkele mobilyaya girelim ama nerede? Ee... Arabayı kaybetmedi değil mi? tabii ki hayır. Sadece... <gülüyor> <gülüyor> Merhaba pijamos Yoksa pijam kokuşmuşlar mı? Kokuşturucumu çalıştırıyorum. İğrençliğe hazır olun. Kokudan kurtulabiliriz <laughs> askeriler. Romeo'yu durdurmak için araba gerekmiyor. Ah! Oh! Yumurtalar eskisinden kötü kokuyor. Tabii Ay ki Allah zavallı pisli çocuk. Çok... Benim kokuşturucumda daha çok çürüyorlar. Kertenkele mobilyasını sak çok iyi olur. Ama nerede kertenkele? Aa, yani gerek de yok aslında saklanalım. Mesela işte böyle. Oh, um, yani böyle. Ah, oh, yani böyle. Oh, böyle. Oh.